Sayın seyirciler, şair ve yazar Zekeriya Bican'ın 8. Şehir İz Bırakanlar kitabının ikinci serisi Karayolları Sosyal Tesislerinde düzenlenen programla tanıtıldı.
Şair ve yazar Zekeriya Bican'ın 8. Şehir İz Bırakanlar kitabının ikinci serisi Karayolları Sosyal Tesislerinde düzenlenen programla tanıtıldı. Programa Elazığ Valisi Muammer Erol, Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Feyzi Bingöl ile çok sayıda davetli katıldı. Yazar Bican programda yaptığı açıklamada kitabında kentin tarihini yazmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade etti.
Elazığlı olmak, Elazığ'ı yazmak şerefi bize nasip olduğu için Allah'a sonsuz şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Elazığlı olmak gerçekten önemli. 1900'lü yıllarda Harput'tan Elazığ'a indikleri zaman çok derin bir kültürle beraber indiler ve çok güzel bir şehir kurdular. O şehir kuran insanlar bedel ödemişti. Çocukları bedel ödemiş babaların evlatlarıydı. O kültürü birlikte yaş sırasına göre 1890'dan bugüne kadar yansıtmaya çalıştık. Çok şükür bir şeyler başardıksa ne mutlu bize.
Şair ve yazar yardımcı doçent doktor Ahmet Tevfik Ozan ise Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih yazmak da tarih yapmak kadar zordur sözünü hatırlatarak Elazığ tarihine ve kültürüne son dönemlerde yayınlanan eserlerle önemli katkılar yapıldığını kaydetti.
1970'li yıllarda merhum İshak Sunguroğlu 3 ciltlik Harput Yollarında adlı eseriyle 1850'den başlayarak 1970'lere kadar çok farklı kaynaklardan Harput Elazığ tarihini Osmanlı Cumhuriyet tarihinin içerisinde irdeler. Daha sonra Fikret Memişoğlu buna sanat, ahenk katar. Harput ahenginde bu eşsiz coşkuyu görürsünüz. Fevkalade güzel bir tevafuktur, tesadüftür ve Elazığ için kazançtır. 2000'li yıllarda Zekeriya Bican adlı arkadaşımız 3 ciltlik 8. Şehir serisini tamamlar ve böylece Elazığ pek çok şehrin içerisinde bir ünvan sahibi olur. Şehir tarihçiliğinde birinci sırayı alır.
Konuşmaların ardından kitabın hazırlanmasında emeği geçenlere plaket verildi.